Merhaba arkadaşlar. Şimdi size arkadaşlar nasıl şey indireceksiniz? Yani sürümü yetmeyen oyunları nasıl indireceksiniz? Mesela Hello Neighbor olur, PUBG olur, Brawl Stars olur. Sürümünüz yetmiyorsa nasıl indireceksiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Google'a girin, Chrome'a her zamanki gibi. Buraya yazın ki arkadaşlar, APK Pure yazın. Burada APK yazılıyor ama biz APK indirmiyor arkadaşlar. Burada en altta gördüğünüz gibi APK Pure'yi indirmek için Android'de APK'yı hızlı, ücretsiz ve güvenli şekilde indirebiliriz. Gördüğünüz gibi aşağıda APK Pure'nin tam sağında indir tuşu var. İndir tuşuna basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar bize APK Pure'nin başka sitesine gönderiyor. Ve buradan APK Pure'yi hızlıca indireceğiz. İndir APK yazıyor. Ama APK değiller arkadaşlar. Bizim indiremediğimiz oyunları indirecektir. Şu an en üstte indiriliyor gördüğünüz gibi. Şimdi de aç diyoruz. Evet arkadaşlar, çok kolay. Şimdi de indiriliyor bilinmiyor diyor gördüğünüz gibi. APK Pure yükle tuşu var arkadaşlar. Basıyoruz. Şu anda yükleniyor arkadaşlar. Yüklenmesi çok az sürüyor zaten. Bende indirili arkadaşlar. Belki indirilmez çünkü bende indirili. İndirildi olduğu için şimdi yüklenecek. Çok az kaldı arkadaşlar. Bunu yükledikten sonra arkadaşlar aç diyor gördüğünüz gibi. Ben aç tuşuna da basabilirsiniz. Çıkıp da girebilirsiniz. Ben çıkıp gireceğim. Gördüğünüz gibi burada APK Pure ilk başta gözüküyor. Benim bir tane uygulamam var arkadaşlar. Böyle virüslü mü değil mi diye tarayabiliyorsunuz. Diğer videomda belki size bunu gösterebilirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar giriyor APK Pure'ye. Şimdi arkadaşlar ben Hello Neighbor yüklemek istiyorum. Ya da böyle PUBG olsun, Brawl Stars olsun. Çok kolay şekilde indirebiliyoruz. Arama yerine bastık arkadaşlar. Ana sayfaya girmemiz gerekiyor. Yanlışlıkla buraya girmişiz. Basıyoruz. Buraya Hello Neighbor. Burada yazıyor zaten. Hello. Yoksa dondu mu arkadaşlar? Evet. Hello Neighbor. Burada hile yazıyor ama bu hile. Bu arada arkadaşlar bunda böyle bir şey de var. Hello Neighbor'ı indirdikten sonra arkadaşlar böyle bildiğiniz gibi bölümleri parayla açıyorsunuz ama bunda parayla açmayacaksınız arkadaşlar. Bunun başka bir özelliği de var. Bu da bu. Gördüğünüz gibi ikincisinde Hello Neighbor yazıyor. Altında da yükle yazıyor tam da sağında. Basıyoruz.
Evet, burada girdik arkadaşlar. Yükle tuşu var. Bastık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada değişik oyunlar da var. Size gösterebilirim. Ama şimdi biz bunu yüklememiz lazım arkadaşlar. Evet. Giriyor. Evet. Girdikten sonra arkadaşlar direkt girecek. Arkadaşlar ben de bir daha indirdiğim için biraz aksilik çıkıyor galiba. Siz bir tane indirdikten sonra bir şey çıkmaz ama bende şu anda aksilik çıkıyor. Çünkü ben Hello Neighbor'da indirdim. Bende sürümü yetmiyor. İsterseniz size gösteririm şimdi. Şimdi APK Pure'ya girdi. Yükle. En altta yükle tuşu var. Yükleye basıyoruz arkadaşlar. Bas. Evet, basıyoruz. Siz bastıysanız ben de basıyorum artık. Şimdi bekle diyoruz. Yükle. Yükleniyor arkadaşlar. Yüklendiği için de biz de hemen arkadaşlar size göstereyim. Bende sürümü yetmiyor ama indiriliyor. Şu anda gördüğünüz gibi en altta indiriliyor. Ben de indirili olduğu için şu anda yüklenmiyor ama sizde indirili olmadığı için indirilir. Şimdi arkadaşlar size bende sürümü yetmediğini kanıtlamak için tekrar Chrome'umuza girip ana sayfamıza girip size göstereceğim arkadaşlar. Bana inanmıyorsanız buraya Hello Neighbor video oyunu gördüğünüz gibi. Evet, giriyor. Şimdi en üstte gördüğünüz gibi Hello Neighbor Google Play basıyorum arkadaşlar. Girdiğinde sürümü yetmiyor diyecek. Şimdi sürümü yetmiyor. Size göstereceğim arkadaşlar. Siz bana inanmıyorsunuz. Yükle diyorum. Yükle deyince beni direkt Google'a atacak. Görüyorsunuz işte Google Play atacak. Yükle. Evet, giriyor şu anda. Bakın girmiyor. Böyle bazen sorunlar oluşabiliyor. Çünkü sürümü yetmiyor. Google Play'in girmesi biraz zor oluyor. Çünkü sürümü yetmediği için Google Play zor buluyor. Gördüğünüz gibi cihazınız da bu sürümle uyumlu değil. Gördüğünüz gibi. Ama ben tabii ki de sizi dinlemeyip indireceğim. APK Pure. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Bye. Size bunu da gösterdiğime göre görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da sakın unutmayın. Bay bay.